Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, yol medeniyettir ilkesiyle kadim şehir Harran'ımızın yol ağını yeniden örüyoruz diyerek yol çalışması için seferberlik başlattı.
Harran ilçesinde daha konforlu ve rahat bir ulaşım için çalışmalar devam ediyor. Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, ulaşımın önemine sürekli vurgu yaparak belirlenen program kapsamında çalışmaların devam ettiğini kaydetti. Balkat ve Sehrinci mahallelerinin grup yolunda dolgu çalışmalarının ardından asfaltlama çalışmalarına başlandı. Ekiplerin yoğun çalışmasının ardından asfaltlama çalışması biten yollar trafiğe açılarak vatandaşların hizmetine sunuldu. Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla gece gündüz çalışan ekipler vatandaşların yol ihtiyacını kısa sürede gidermeyi hedefliyor.